Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda on ikinci bölüm yaş problemlerinin ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Zafer anne ve babasının yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyormuş. Hemen Zafer anne ve babası diyelim ve yaşlarına X, Y, Z diyerek başlayalım. Şimdi Zafer'in üç yıl önceki yaşı yani x eksi üç eşittir babasının şimdiki yaşının yani z'nin bir bölü dördüymüş. O halde hemen dördü diğer tarafa çarpım olarak gönderdiğimizde buradan z eşittir dört x eksi on iki elde etmiş oluruz. O halde hemen buradaki z'yi sildik ve bunun yerine dört x eksi on iki yazdık. Şimdi devam edelim. Zafer'in bir yıl sonraki yaşının yani x artı birin dört katının on sekiz eksiği. Hemen bunu da şöyle düzenleyerek yazarsak buradan dört x artı dört gelirken yanında eksi on sekizimiz var. Dolayısıyla dört x eksi on dört eşittir annesinin şimdiki yaşına eşit, yani y'ye eşit. O halde hemen buradaki y'yi de silip bunun yerine de dört x eksi on dört yazdığımızda Zafer'in anne ve babasının şimdiki yaşlarının toplamı yetmişmiş. Demek ki bu iki yaşın toplamı yani sekiz x eksi yirmi altı eşittir yetmiş ise buradan sekiz x eşittir doksan altı olurken sekize de böldüğümüzde x değerimiz on iki gelecektir. Ve bize sorulan Zafer'in şimdiki yaşı ki biz buna x dediğimize göre sorumuzun cevabı C şıkkında gelir arkadaşlar. İkinci sorumuzda Mete bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğmuş. Yani bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında sıfır yaşında. Yiğit Mete'ye kaç yaşında olduğunu sorduğunda şimdiki yaşım doğum tarihimin rakamlarının toplamı. Hemen bin dokuz yüz yetmiş sekizin rakamlar toplamına bakarsak on, on beş daha yirmi beş, yani bu konuşmanın geçtiği yılda Mete yirmi beş yaşında. Şimdi bu konuşma kaç yılında yapılmıştır diye sorulmuş. E bundan yirmi beş yıl sonra ise o halde yılımız da bin dokuz yüz yetmiş sekizin üzerine yirmi beş yıl koyarsak buradan kaç yılında yapıldığını bulmuş olacağız. Topladığımızda on üç elde var bir. Cevabımız C şıkkında gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda M bir tam sayı olmak üzere Ayça'nın şimdiki yaşı M artı beş, Büşra'nınki ise üç M eksi bir olarak verilmiş. Şimdi Ayça M eksi iki yaşındayken yeterli. Ayça'nın M eksi iki yaşta olduğu durumda biz buna eksi yedi ekleyerek bunu bulabiliriz. Dolayısıyla Büşra'nın yaşına da eksi yedi eklediğimizde bu durumda Büşra'nın yaşı üç M eksi sekiz olacaktır. Şimdi soruya devam edersek Büşra'nın o zamanki yaşı sorulduğuna göre cevabımız A şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda Ahmet, Mehmet ve Necdet'in yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyormuş. Hemen isimlerin baş harflerini yazarak başladık.
Ahmet Necdet'ten altı yaş büyük. O halde Necdet'e x dersek Ahmet x artı altı yaşında olacak. Ahmet Mehmet'ten de üç yaş küçük. Yani Mehmet Ahmet'ten demek ki üç yaş büyük olacak. O halde Mehmet bundan üç yaş büyükse x artı dokuz yaşındadır diyebiliriz. Şimdi bin dokuz yüz doksan yılında üçünün yaşlarının ortalaması yirmi dokuzmuş. O halde üçünün yaşları ortalaması demek üçünün yaşları toplamı, yani bir, iki, üç x artı altı ile dokuzu topladığımda on beş. Bunu üçe böldüğümüzde bu ortalama yirmi dokuzmuş. Hemen burada bir kalp yapalım. üçler birbirini götürdü. X artı beş eşittir yirmi dokuz olurken x değerimiz yirmi dört oldu. Yani burası bin dokuz yüz doksan yılında x değerimiz yirmi dört geldi. Şimdi bize Mehmet'in yaşı soruluyor. O halde Mehmet'in yaşı bu yılda x gördüğümüz yere yirmi dört koyarsak otuz üç olacak. Ve bize iki bin on altı yılı sorulduğuna göre bundan yirmi altı yıl sonra, dolayısıyla otuz üçe de yirmi altı eklediğimiz zaman Mehmet bu yılda elli dokuz yaşında olacaktır. Beşinci sorumuzda bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının beş katıymış. iki Ç toplam diyelim ve bu toplama x dediğimiz anda annenin yaşı bu toplamın beş katı ise beş x olacaktır. Şimdi çocukların yaş toplamı annenin bugünkü yaşına geldiğinde yeterli. Yani bu toplam beş x olduğunda biz bunu dört x arttırmış olduk. Fakat iki çocuk için dört x arttırdık. Aslında burada yıl olarak iki x süre geçmiş olur. İki çocukta da dört x süre geçer. O halde annenin de iki x yıl sonraki yaşı yedi x olmalıdır. Şimdi devam edersek üçünün yaşları toplamı seksen dörttür denmiş. E anne iki çocuğun toplamı da beş x olduğuna göre bu toplamdan on iki x eşittir seksen dört ise on ikiye böldüğümüzde buradan x değerimiz yedi gelecektir. Bize annenin şimdiki yaşı sorulmuş ve biz başlangıçta annenin şimdiki yaşına beş x diyerek başlamıştık. O halde beş çarpı yediden aradığımız cevap otuz beş olacaktır. Altıncı sorumuzda bir bölgede yer alan üç farklı lisenin açılış yılları bize verilmiş. A lisesi açılışının yirmi dördüncü yılını kutladığında B on birinci yılını kutluyor. Yani bunları yaş olarak baktığımız zaman aslında A yirmi dört yaşındayken B on bir yaşındaysa aslında bu bundan on üç yıl sonra kurulmuş. on üç yıl sonra açılmış. O halde A'nın açılışı bin dokuz yüz doksan iki ise B'nin açılışı bundan on üç yıl sonra olacak. Dolayısıyla topladığımızda burası iki bin beş olacak. Hemen devam edelim. B'nin açılışının altıncı yılını kutladığında, yani B altı yaşındayken aslında C'nin açılmasına iki yıl var. Yani dolayısıyla C'yi burada eksi iki yaşında kabul edersek aslında C de B'den sekiz yıl sonra kurulmuş. O halde sekiz yıl sonra açıldığına göre bunun da açılış yılı bundan sekiz yıl sonra olacaktır. Dolayısıyla iki bin beşe sekiz eklersek iki bin on üç yılında açılmış olacaktır. Şimdi bize sorulan M N toplamı, yani buradaki açılış yılları toplamı. O halde iki bin beş ile iki bin on üçü topladığımızda buradan cevabımız dört bin on sekiz olarak gelir ve cevabımız E şıkkı olur. Yedinci sorumuzda Aslı, Ünsal ve Deniz'in yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Aslı'nın bugünkü yaşı Ünsal'ın bugünkü yaşının altı katı. Hemen Ünsal'ın yaşını x dersek Aslı bunun altı katı olduğuna göre altı x olacaktır. Deniz'in bugünkü yaşının ise yarısıymış. O halde Deniz'in yaşı on iki x olmalıdır diyebiliriz. Ve üçünün bugünkü yaş toplamı bize elli yedi olarak verilmiş. Hemen bu toplama bakarsak on üç, on dokuz x eşittir elli yedi ise buradan x değerimiz eşittir üç olarak geldi. Aslı'nın beş yıl sonraki yaşı soruluyor. E, x üç olduğuna göre Aslı'nın bugünkü yaşı on sekiz iken beş yıl sonraki yaşı da yirmi üç olacaktır. Sekizinci sorumuzda bir babanın yaşı x iken iki çocuğunun yaşları toplamı y'ymiş. Hemen buraya iki çocuk t yazalım ve bu da bize y olarak verilmiş. Z yıl sonra denmiş. Hemen z yıl sonraki yaşlarını bulmaya gidersek burası x artı z olurken iki çocuğun z yıl sonraki yaş toplamı ikisi de z z artacağı için y artı iki z kadar gelecektir. Şimdi z yıl sonra babanın yaşı yani x artı z eşittir çocukların yaşları toplamının yani y artı iki z'nin üç a bölü iki katı olarak verilmiş. Şimdi bizden z hangisine eşittir diye soruluyor. O halde bizim buradaki z'yi çekmemiz gerek. Önce bunları bir düzenleyelim. Hemen bu ikiyi diğer tarafa çarpım olarak gönderelim. Artı iki z eşittir. Burayı da içeriye dağıttığımızda üç a y artı burası da altı a z olacaktır. Şimdi biz z'yi bulmak istiyorsak o halde z'liler bir tarafa, z'sizler bir tarafta olacak. Hemen bunu eşitliğin sağına geçirelim. altı a z eksi iki z eşittir. Bunu da sol tarafa attığımızda iki x eksi üç a y olacak. Şimdi z'yi istiyorsak sağ tarafa ortak olan z parantezini alalım. altı a eksi iki. Bunu da eşitliğin sol tarafına bölüm olarak gönderdiğimizde aradığımız sorunun cevabı E şıkkında gelir arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda gösterilen zaman çizelgelerinden birincisinde Ramazan'ın oğlu Hüseyin'in doğduğu anda kucağına aldığı yıl gösterilmiştir. O halde burada Hüseyin sıfır yaşındayken yılımız bin dokuz yüz elli beş imiş. Bunu hemen buraya yazalım.
İkinci zaman çizelgesinde ise Hüseyin'in oğlu Ömür'ü doğduğu anda kucağına aldığı yıl gösterilmiştir. O halde buradaki zaman ise bin dokuz yüz seksen sekiz ve burada Hüseyin'in oğlu burada yoktu. Burada Ömür sıfır yaşında oldu. Şimdi burada babanın yani Hüseyin'in yaşını bulmaya çalışırsak bin dokuz yüz seksen sekizden bin dokuz yüz elli beşi çıkarttığımızda babası otuz üç yaşındaymış. Hüseyin'in yaşının Ömür'ün yaşının dört katı olduğu yıl ise zaman çizelgesi burada X ile gösterilmiş. Şimdi hemen şu Hüseyin ve Ömür'ün tekrar buraya yaşlarını yazalım. Buraya otuz üç, buraya sıfır diyelim. Ee, diyelim ki A yıl sonra. Şimdi A yıl sonra Ömür'ün yaşı A iken Hüseyin'in yaşı otuz üç artı A olacaktır. Ve bu durumda Hüseyin'in yaşı yani otuz üç artı A'nın Ömür'ün yaşının dört katı olması isteniyor. O halde dört A'ya eşit olmalıdır. Buradan üç A eşittir otuz üç dersek A değerimiz on bir gelecektir. Dolayısıyla bundan on bir yıl sonra bu denilen olacak. O halde bin dokuz yüz seksen sekize de on bir eklersek cevabımız bin dokuz yüz doksan dokuz olacaktır. Yani E şıkkıdır. onuncu sorumuzda bir baba ile iki çocuğunun yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Babanın şimdiki yaşı küçük oğlu doğduğundaki yaşının üç bölü ikisi kadarıymış. Doğduğu yaştaki babanın yaşını iki x dersek şimdiki yaşını burada göstermiş olalım. Şimdiki yaşı babanın bu yaşının yani iki x'in üç bölü iki kadarıymış. Dolayısıyla üç x'tir diyebiliriz. O halde x yıl sonra olduğuna göre çocuğun yaşı da x yıl sonra x olacaktır. Şimdi devam edersek babanın büyük oğlu doğduğundaki yaşı yani ikinci çocuk sıfır yaşındayken şimdiki yaşının yarısı kadarmış. Şimdiki yaşı üç x olduğuna göre burası üç x bölü iki olacaktır. Şimdi rasyonel ifadelerle uğraşmamak için bence bunların hepsini iki ile çarparak tekrar düzenleyelim. Burası dört x, burası üç x, burası altı x, burası da iki x olacak. Şimdi devam edersek babanın büyük oğlu doğduğunda yani sıfır iken yaşı üç x'miş. O halde şimdiye gidersek üç x yıl sonra büyük çocuğun yaşı da sıfıra üç x eklersek üç x olacaktır. Dolayısıyla bugünkü yaşları burada gelmiş olur. Şimdi devam edelim. Küçük çocuk büyük çocuğun şimdiki yaşına geldiğinde yeterli. Yani küçük çocuk üç x yaşında olduğu zaman x yıl sonrasıdır. Dolayısıyla buna da x ekledik, dört x oldu. Babaya x ekledik, yedi x oldu. Devam edelim. Üçünün yaşları toplamı yüz on iki. Yani bu toplam on dört x eşittir yüz on iki olacaksa ikiye böldük yedi, ikiye böldük elli altı. yedi ile de sadeleştirdiğimizde x değerimiz sekiz olmalıdır. Babanın bugünkü yaşı bize sorulmuş. E biz de bunu altı x dediğimize göre altı kere sekizden cevabımız kırk sekiz olur. on birinci sorumuzda Tahsin ve Fatma'nın yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Hemen yaşlarını x ve y'dir diyelim.
Tahsin Fatma'nın bugünkü yaşındayken yani y iken öncelikle buna y eksi x ekledik. O halde hemen buna da y eksi x ekleyelim ve Fatma da iki y eksi x yaştadır diyelim. Ve bize Fatma'nın on beş yaşında olduğu söylenmiş. O halde buradan çıkardığımız sonuç iki y eksi x'in on beşe eşit olduğu. Devam edelim. Fatma Tahsin'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani Fatma x olduğu anda biz buna x eksi y ekledik. O halde buna da x eksi y eklersek burası da iki x eksi y olacaktır. Ve Tahsin'in yaşı şimdiki yaşının sekiz bölü yedisiymiş. O halde iki x eksi y eşittir Tahsin'in şimdiki yaşı yani x'in sekiz bölü yedisi ise hemen yediyi diğer tarafa çarpım olarak gönderirsek burası on dört x eksi yedi y eşittir sekiz x olurken buradan altı x eşittir yediyi elde etmiş oluruz. Hemen bunları da k'larsak altı x yedi y'ye eşitti. Burası yedi k, y ise altı k olacaktır. Üste elde ettiğimiz denklemde hemen x gördüğümüz yere yedi k, y yerine ise altı k yazdığımız durumda buradan beş k eşittir on beş olurken k değerimiz de üç olacaktır. Şimdi soruya bakarsak Fatma bugün kaç yaşındadır? Fatma'nın bugünkü yaşı y idi ve biz y'yi altı k bulmuştuk. E, K değerimiz de üç olduğuna göre altı kere üçten Fatma'nın yaşı on sekiz olur. on ikinci soruda A B ve B A iki basamaklı çift doğal sayılardır. Yani buradaki A da B de çift sayı olduğunu biliyoruz. Hemen A B çifttir diyelim. bin dokuz yüz A B yılında doğan Selim, yani Selim'in bin dokuz yüz A B yılındaki yaşı sıfır iken on dokuz B A yılındaki yaşı ise elli dörtmüş. O halde bunların arasındaki fark eşittir bu yıllar arasındaki fark olacaktır. E burası da bin dokuz yüz artı B A. Burayı da bin dokuz yüz artı A B diye yazarsak bin dokuz yüzler birbirini götürürken aslında B A eksi A B'nin biz elli dört olduğunu biliyoruz. Hemen bunları bir çözümlersek elimizde on B var, bir B çıkardık dokuz B, bir A'dan on A çıktığında da eksi dokuz A gelecektir. Eşittir elli dört ise her birini dokuza böldüğümüz durumda buradan B eksi A değerimiz eşittir altı olurken şimdi bunların değerlerini vermeye çalışırsak bir kere A ve B'nin sıfır olamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla yediye bir, sekize iki veya dokuza üç olacaktır. Fakat başlangıçta A'nın da B'nin de çift olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla yediye bir ve dokuza üç bunu sağlamazken bu durumda B değerimiz kesinlikle sekiz, A değerimiz de iki olmalıdır. Şimdi bize sorulan Selim'in doğum yılı ve Selim'in doğum yılı da on dokuz A B'ydi. A değerimiz iki, B değerimiz sekiz olduğuna göre sorumuzun cevabı A şıkkı olur arkadaşlar.